Sadece salatalıkla doymayacak o karın. Yumurtadan civciv çıkmasını mı bekliyorsun anneciğim?
Haşlanmış yumurtadan civciv çıkmaz ki.
Ay ışığında uluyan kurt biraz daha o yumurtayı yemezse içinden horoz bile çıkabilir.
Yumurta sevmiyorum ben.
Sevmiyor adam, zorlama da.
Ya sen karışmasana.
Dur dur, senin elin ben koyarım.
Benim elim iyi. O yumurta bitecek.
Bitecek dedi. Ama sen bitireceksin demedi da.
Ya ya ya, şa şa şa, Tahir abi çok yaşa. Ya ya ya, şa şa şa.
Aferin Tahir, aferin. Böyle devam et, tamam mı? Çok güzel şeyler öğretiyorsun çocuğa.
Tamam da tamam. İyiydim. Aslanım bu demin yaptığımız acayip kötü bir şeydi, tamam mı? Cız. Yuh artık bize, bir daha yapmak yok.
Tahir biz az önce seninle ne konuştuk?
Ne konuştuk? Desene bir daha.
Tövbe ya.